Selçuk Taşkın, Akgün'ün babası.
Merhaba. Ne olur rahatsız olmayın. Rahatsız olmayın. Nasılsın kızım, iyi misin?
İyiyim. İyiyim, çok teşekkür ederim. Zaten sizin sayenizde buradayım. Sağ olun.
İyi, sevindim.
Hatta birazdan taburcu edecekler bizi. Merak etmeyin.
İyi, iyi, güzel.
Ben de size nasıl teşekkür edebilirim <clears throat> çok bilemiyorum.
Yani hani teşekkür edecek bir şey yok. İçine düştüğü durum bizden sebepti yani.
Yok, yine de siz gitmeseydiniz.
Yok canım, artık yani bitti gitti. Siz de benim oğluma sahip çıktınız. Benim boynumun borcuydu.
Savcım, Selçuk Taşkın'ı transfer etmemiz gerekiyor. Tamam hadi çıkalım.
Canan Hanım, ben sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ben de babamı geçireyim, Yağmur çağırayım.
Çok büyük hadise atlatmışsınız vallahi. Allah korudu kuzunu.
Yani Allah'tan orada Akgün abinin babası da varmış.
Tamam.
Akgün sen de babanın peşinden gittin yani bütün bunlar olurken değil mi?
Öyle gelişti Metin abi.
Anam deli bu çocuk, ben diyorum size.
Ya Akgün abi, ya biliyorsun ben böyle şeyleri çok merak ediyorum ya. Ne oldu, birazcık detay versene bana çatışmanın.
Baba! Gelme! Bırak lan! Bas lan geri! Bas geri! Bas geri sıkarım! Baba! Bas geri sıkarım! At lan silah!
Tamam, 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 sakin, tamam.
Bas, bas, bas! Bas! Gökhan!
Akgün. Akgün.
Ben çok yorgunum ya. Savcım müsaadenizi isteyebilir miyim?
Tamam sen git, ben de geleceğim şimdi.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hava çok güzel. Bir sahile mi insek, ne dersin?
Hadi gidelim.
Altaycığım sana demiyorum. Sen bir otur bakayım.
Ya şimdi sahil mahil yapmasak mı? Savcım gitti. Belki dönemeyecek. Ne zaman döneceği de belli değil. Bir beklesek mi onu?
Yok ya, o şimdi gelmez. Onun işi var.
Öyle mi?
Hadi Akgün ya. Bir hava alalım.
Hadi gidelim.
Ya bu yapılır mı savcıma ya Allah aşkına? Adam cenazesine gider gibi kalktı gitti. Siz çok tehlikelisiniz ha.
Hak ediyor o.
Ya mutlu olmayı hak ediyor adam. Mutlu olmayı hak ediyor.
Biliyor musun sen? Akgün, ben diyorum ki şimdi bunlar evlenirse, yani bence zaten çok çabuk evlenecekler. Evlenirseler bu karşıdaki evi sen mi kiralasan acaba? İçine biraz masraf yapsan. Aslında çok tatlı bir ev olabilir o zaman. Ne dersin?
İzdivaç bir gerçekleşsin de bakarız ona da yani.
Evi mi beğenmedin?
Yok. Yok. Öyle değil.
O zaman başka bir şey var.
Ne gibi?
Gökhan'ı bulmak gibi.
Babanla mı konuştun Yağmur?
Abin yaşıyormuş.
Abin deme şu adam için. Allah aşkına. Bu konuyu da hiç açmadan burada kapatalım. Bitsin gitsin.
Tamam. Yani eğer sen kapatıyorsan tamam, ben de kapattım. Daha açmayacağım.
Kapattım tabii. Benim meselem bu.
İzin vermiyorum.
Ben de izin vermiyorum Yağmur. Ben de izin vermiyorum. Önce bana tuzak kuracak. Sonra o kurduğu tuzağa bir şekilde sen temas edeceksin. Ölümden döneceksin. Sonrasında seni hastaneden kaldıracak. Sonra babamın canına kastedecek. Ben bunların hiçbirini sindiremem ki. Koyamıyorum ben bunları içime. Olmuyor.
Tam koyamıyorsun içine de yani ne yapacaksın? Sen mi keseceksin cezasını Akgün?
Bir bedel ödeyecek. Bir şekilde ödeyecek.
Ne yapacaksın? Öldürecek misin?
Gerekirse evet.
Ne yaparsa gerekecek peki?
Artık bir şey yapması gerekmiyor ki.
Kafan karışık Akgün, kabul et. Yani daha karşısına çıktığında ne yapacağını bile bilmiyorsun. Bilmiyorsun, sadece peşine düşmek istiyorsun bu.
Niye biliyor musun? Çünkü babamı aldıktan sonra beni aradı Yağmur. Beni çağırdı. Babamı tuttuğu yere çağırdı. Gel dedi. Konuşacağımız şeyler var. Sırlarımız var dedi.
Merak ediyorsun.
Merak ediyorum. Çünkü eğer babama bir şey yapacak olsaydı çoktan yapardı. Öldürecek olsaydı çoktan öldürürdü mesela. Ya da başka bir şey. Ama o bir şey yapmak yerine beni aradı ve konuşmaya çağırdı beni ya. Şaka gibi yani. Bir de üçümüzün dedi ailecek oturup konuşması lazım dedi altını çizerek. O yüzden bu bir oyun değil.
Anlatacağı bir şey var. Benim de bunu duymam lazım Yağmur. O kadar aslında konu bu yani. Hani kararsız görünüyorsam eğer sebebi bu olsa gerek.
İkna olmak istiyorsun.
İkna edemez beni bu saatten sonra da. Anlatacağı o şey her neyse bedelini ödemeden önce onu anlatacak. Ondan sonra da gereken bedeli ödeyecek. O kadar yani.
Öldüğünü zannettiğinde üzüldün mü?
Yağmur Allah aşkına ne yapmaya çalışıyorsun ya, derdin ne? Yapma ya bunu. Yapma ya.
Üzüldün tabii.
Üzüldüm Yağmur, üzüldüm. Üzüldüm çünkü kafamda bir abi profili oluşturdum, tamam mı? O profilin içine Gökhan'ı koydum. O hayalin yıkılışına üzüldüm. Artık olmayışına üzüldüm. Annemin bir parçasıydı bu adam. Ve ben şu an bu adamın karşısına çıkmak istiyorum. Ben buna üzülüyorum Yağmur.
İşte Akgün, ben bunu istemiyorum. Bak senin kalbin hep mantığının önünde koşuyor. Yani bak şöyle düşün. Senin öfken kayanın içindeki bir su gibi, tamam mı? Soğukta donuyor ve daha sonra o kayayı çatlatıyor.
Ne yapayım sence? Yoluma mı bakayım? Akıntıya bırakayım mı kendimi? Ne yapayım?
Evet bırak. Ya bırak bir sal gitsin ya. Zaten bu adam duygusal olarak ölmedi mi senin için? Öldü tamam, bırak artık gitsin, kendi yoluna gitsin. Bırak ne yapıyorsa yapsın. Olacağına varsın her şey.
Vallahi billahi öyle olmuyor ya. Yemin ediyorum öyle olmuyor Yağmur. Ama bir şekilde bedel ödeyecek, onu biliyorum. Beni ben yapan yanlışım da olsa kabul. Bunu sen daha iyi biliyorsun benden.
Evet biliyorum. Yanlış yapacağını sen de biliyorsun. Akgün daha karşısına çıktığında Gökhan'ın...
Yağmur daha iyileşemedi.
Pardon, adamın. Daha karşısına çıktığında o adamın yani ne hissedeceğini bile bilmiyorsun. Ya ben o adamın sana neler yapacağını bilmiyorum. En korktuğumda senin...
Benim onu ne yapacağım?
Tamam, gerçekten bunu düşünmek bile istemiyorum.
Yağmur. Düşünmeyelim ne olur. Bak bunu hiç konuşmayalım çünkü daha senin yaraların bile iyileşmedi Yağmur. Anlatabiliyor muyum? Aynısı benim başıma gelseydi ne hissederdin? Yazılanı yaşıyormuşuz. Bir kez daha anlamış olduk.
Tamam evet, yazılanı yaşıyoruz da ya bir kısmını da biz kendimiz yazıyorsak? Sen bana kendin demedin mi ya? Senin rüyanla aynı şeyi düşlüyorum ben de diye. Hani iki kız çocuğunun babası olmak istiyordun? Sen şimdi daha hesaplayamadığın bir şey yaparsan bunu o iki kız çocuğuna nasıl anlatacaksın?
Ben geceleri uyuyamıyorum. Başımı yastığa koyamıyorum. Hal buyken o kız çocukları nasıl dünyaya gelecek?
Deme öyle. Ya tamam ben seni uyuturum, deme öyle. Yok. Sen bana gel. Böyle yatsana. Biraz seni seveyim.
Yağmur ya.
Tamam. Ben seni uyuturum. Sen bana demiyor muydun? Ben senin yanındayken rahatlıyorum diye.
Ben seni uyuturum. İnsan uyanmak istemediği yerdeyse uyuyamazmış. Öyle derdi annem.
Merhabalar.
Şahitleri alabilir miyiz?
Sen misin lan benim şahidim?
Savcım yanlış anlıyorsun. Ben Canan Hanım'ın nikah şahidiyim.
Benim şahidim.
Tabii tabii tabii.
Selim'cim sana da ben kaldım.
Serap saçmalama. Çok onur duyarım.
Hazırsak başlayalım.
Lütfen.
Sevgili davetliler, Selim Kara ve Canan Yalçın'ın nikah törenine hepiniz hoş geldiniz. Kendileri bize müracaat edip evlenmek istediklerini beyan etmişler. Siz Selim Kara, hiçbir etki altında kalmadan Canan Yalçın'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Canan Yalçın, hiçbir etki altında kalmadan Selim Kara'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
Anne ayağına bas. Bas bas.
Hayır hayır bastırma baba, sen bas.
Bastım bastım. Ben bastım.
Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Mutluluklar savcım. Mutluluklar Canan Hanım. Mutluluklar. Savcım.
Mutluluklar dileriz.
Sağ ol. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çok seviyorum.
O kadar da korkulacak bir şey yokmuş değil mi bu evlilik işinde?
Sen yine başladın ha. Akgün.
Ne var ya?
Ne var? Başlama bak yine.
Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın.
Beni dansa kaldırmak istersen çekinme.
Savcımın önünde de şimdi ayıp olmaz mı ya? Yani ne bileyim. İçim biliyor aslında da. Çok önündeyiz yani. Şu arka tarafta mı dans etsek acaba biz?
İyi. Gitsin için o zaman. Hadi bakalım yakışıklı. Bir dans edelim.
Melisa gelene kadar vaktim var. O zaman olur.
Hadi hadi.
Hadi.
Geçmiş değil bugün gibi, yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi, yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın.
Ben kaçtım.
Ya nereye?
Gelir misin benimle?
Ne?
Hadi gel.
Ne oluyor ya? Hani sen babam varken dans edemezdin? Ne oldu şimdi bakayım?
Ya şimdi arada çok insan var. Kenardayız ya bir de. Bizi burada görmez dedim Yağmur. Bir de gözleri bizi mi arayacak şimdi yani?
Hı.
Baksana gözlerini Canan Hanım'dan hiç ayırmıyor. Hoppa gördü, buraya bakıyor şu an.
Ne?
Şu an buraya bakıyor, buraya bakıyor. Savcım buraya bakıyor şu an.
Tamam sakin ol Akgün.
Oo. Normal hiçbir şey yokmuş gibi şu an.
Tamam. Bak şu anda daha çok dikkat çekiyorsun biliyorsun değil mi? Tamam sen sakin ol.
Ne yapacağız?
Sakin kal. Zaten babam biliyor bizi.
Hı. Ne?
Yani babam biliyor, ben söyledim.
Nasıl söyledin Yağmur? Ne?
Yani şöyle, tamam sakin ol, anlatıyorum.
Hı hı.
Şöyle biliyor, haberi var ama işte bildiğini bilmeni istemiyor. Aslında onayladı gibi ama işte sen bilmiyormuş gibi davran, tamam mı?
Nasıl yapacağım bunu?
Yapacaksın işte, rahat davranacaksın.
Savcıma.
Evet, evet. Biraz rahat takıl, rahat davran. Tamam mı?
Tutmasam mı acaba seni?
Hayır.
Hı? Bakıyor da çünkü aşağıya.
Tamam sen tut.
Ellerime bakıyor ya.
Tamam ellerini tut, belime koy. Ben sana anlatacağım sakince, tamam mı? Ne olduğunu. Sen böyle sevimli sevimli gülümse.
Hı hı.
Tamam. Nasıl? Nasıl gidiyor?
Şu an gülmedi bana hiç daha.
Bakıyor mu şu an? Bak işte biliyor. Sen rencide olma diye yapmıyor yani.
Biraz böyle gelsene bu tarafa doğru, şöyle çıkalım oradan.
Tamam.
Allah savcım haydi. Bir dakika şimdi olur mu savcım?
Oğlum bırak. Oğlum. Vallahi ben oynamam.
Savcım.
Oğlum ben oynayamam lan.
Savcım Allah aşkına.
Allah Allah.
Savcım, hadi halaya.
Oğlum ben anlamam alaydan.
Savcım, olur mu? Allah aşkına, yaparken öğrenirsin. Hadi, yarın gideceğiz zaten buraya, veda ediyoruz, hadi.
Oğlum geliriz yine ya. İyi hadi gidelim.
Hadi gel.
Yengel hadi.
Aşkım hadi.
Sevgilim geliyorum ben, sen devam et.
Tamam çabuk ol.
Tamam.
Tamam mı? Yani yine çöpleri bırakın yani. Kimsin?
Yağmur.
Akgün. Sen nasıl girebiliyorsun buraya? Sen nasıl girebiliyorsun buraya? Ha? Nasıl girdin sen? Çık! Çık dışarı! Çık şuradan! Çık dedim sana! Seni kim aldı buraya? Çık! Çık dedim sana, duymuyor musun? Çık! Defol! Defol git buradan! Siz mi aldınız bunu buraya? Kim aldı bunu buraya? Akgün.
Sarılmak yasak. Başın sağ olsun.
15 gün önce İstanbul'a defnettik annemi.
Biliyorum.
Babam iyi değil. Rize'ye gitti. Bizle görüşmüyor. Koşup sana sarılmak istedim Akgün. Gidecek başka kimsem yok benim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hayatıma nasıl devam edeceğim bulamıyorum. Abin için üzgünüm Akgün. Sen kasıtlı olarak yapmadın bunu. Akgün. Birlikte güçlü olacağız. Sen çıkana kadar bekleyeceğim seni. Her hafta geleceğim, tamam mı? Hatta bir avukatla görüştüm, dosyanı inceledi. Mahkemede nefsi müdafayı kabul etmemişsin Akgün, niye?
Öyle icap etti.
Tamam. Tamam, dosyanı bir üst mahkemeye taşıyacağız. Cezanı indireceğiz Akgün, tamam mı? Seni burada bırakmam. Bırakmam. Duydun mu? Seni burada bırakmam. Akgün. Akgün. Akgün bana bak. Bana bak. Akgün çıkaracağım seni buradan. Kendin için olmasa bile benim için tutunacaksın hayata.
Temas yok bayan.
Yağmur, Yağmur. Şimdi beni can kulağınla dinle. Öz abimi bile isteye öldürdüm. Katil ol. Bu dava bir üst mahkemeye taşınmayacak. Bulduğun avukatla görüşülmeyecek, konuşulmayacak.
Niye böyle konuşuyorsun?
Bitirmedim. Akgün Gökalp Taşkın ismini günlüğünden sil.
Olmaz.
Sileceksin. Olacak.
Hayır, hayır.
Bir daha buraya beni görmeye gelme. Görüşe çıkmam.
Hayır Akgün. Akgün.
Gardiyan, görüş bitti.
Hayır, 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 hayır.
Bayan lütfen zorluk çıkarmayın bayan.
Beni bırakma gitme.
Bayan lütfen. Lütfen bayan.
Hayır, arkanı dönme, hayır.
Bayan zorluk çıkarmayın lütfen. Lütfen bayan.
Bırakma ya.
Bayan lütfen. Bayan lütfen. Bayan. Lütfen.
Hayır, bırakma, arkanı dönme bana Akgün.
Bırakın bayan. Yapmayın.
Hayır, hayır, Akgün, arkanı dönme bana. Akgün, arkanı dönme bana. Hayır. Akgün dönme sırtını.
Bana bak. Benim annem öldü be. Canımdan can kopardılar. Annem ya. Annem Canan Kara. Sen nasıl bıraktın benim elimi tutmayı ya? Ha, nasıl kıydın bana? Bir tek sen kalmıştın Akgün. Bir tek sen kalmıştın. Sen gittin döndün bana arkana. Ben düştüm, yerlerde süründüm Akgün. Sen arkana bile bakmadın. Annem ya. Annem öldü benim ya. Ben var ya, ben sana bunu yapamazdım. Kıyamazdım. Cevap versene! Sen bir korkaksın. Seni severek geçirdiğim her güne lanet olsun. Şimdi defol git buradan. Bir daha da sakın karşıma çıkma. Beni sil günlüğünden dedin, ben yaptım. Şimdi aynısını sen yapıyorsun, tamam mı? Sil o günlükten beni. Gelme bir daha da karşıma. Çünkü senden nefret ediyorum. Akgün Gökalp Taşkın.